Selamun aleyküm. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en çok sevdiğim, sizin de çok sevdiğinizi bildiğim kargo açılımı videolarından bir tanesiyle daha karşınızdayım. Dolu bir alışverişti. 41 kitap var içerisinde, yanlış saymadıysam eğer. Henüz hiç açmadım. Masanın üzerinde masanın çoğunu kaplıyorlar. Bunu masada açmanın hiçbir mantığı yok sanki. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Bakalım göreceğiz.
Şeker, baharat ve iyi olan her şey.
Bunu açarak başlayacağım. Öbürünü yana aldım. Çünkü yani kadrajın yarısından fazlasını kapladığı için. Ne mana? Şimdi bu kitap kargosuyla alakalı söylemem gereken belli başlı şeyler var arkadaşlar. Birincisi, bunlar benim normal koşulda alacağım kitaplar değillerdi. Bunlar lüzumsuz pahalı bulduğum ve asla ama asla almayı düşünmediğim kitaplardı aslında. Bir süredir radarımdalardı ama ne dedi de alamıyordum. Neden peki aldım diye soracaksınız. Elime bir çek geçti. Ben burada dürüstlükten yana bir insanım. Alelade konuşurum. Böyle bir anda gökten var oldu ve ben dedim ki okey, bu para zaten benim cebimden çıkmıyor. Ve yani böyle planlarımda da yoktu böyle bir alışveriş yapmak. Dedim normal koşulda asla almayacağım. Parası yüzünden beni sürekli bir ikilemde bırakan kitapları ben bir alayım. Bu sayede de en pahalı, tahmin ettiğiniz birkaç yayın evinden yapılmış büyük bir alışveriş bizi bekliyor. Yani tamamen olsa da olur, olmasa da olurdu aslında benim için ama olunca tabii ki mutlu oldum. Bu alışverişimi oluştururken içerisinde bir miktar benim kendi kitabımdan kalmış. Bir tane kendi <laughs> kitabım. Ve o da kargoya karıştı. Bu şekilde toplu olarak geldiler. Ben de onun tedariğin edilmesini falan beklemek zorunda kaldım. Bu sayede okuyucularımla aynı hissiyatı yaşamış olduk aslında. Yani bir adet de kendi kitabımdan satın aldım. Kargoların elimize ne zaman ulaştığını görmüş oldum. Önce çok alakasız olacak ama ben size şunları göstermek <laughs> istiyorum. Şöyle refil kalem, tükenmez kalem şeyleri aldım. İmza kalemi olarak götürmeyi planlıyorum. Şimdi bu kutunun içerisinde sadece bir tane daha kitabımız var. Bir setimiz var. Bunu göstererek başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, o seri. O seri benim de çok uzun süredir radarımda olan bir seri bu. Bunun sesli kitabını da bulmuştum. Dinleyecektim ama dedim ben okumak istiyorum ya. Bir de Pegasus'un çevirilerini ben beğeniyorum. Güzel çeviriyorlar bence. O yüzden dedim okey. Alınır. Alayım ben bu kitapları normal bir şekilde okuyayım. Kızıl Yükseliş, Altın Oğul, Sabah Yıldızı, Demir Altın adında bu setimiz var. Bunun sanırım bir 5. kitabı daha var. Ben onu ekledim mi? Öyle bir şey yaptım diye hatırlıyorum ama emin değilim. Bakalım, göreceğiz. Bu arada ciltli almadım. Hani o kadar da fuzuli değildim. Onun yerine kitap sayısını arttırmayı hedefledim. Güzel. Güzelmiş kalitesi. Nice.
Nice. Şu an çok mutlu oldum. Ne diyorsunuz ya? Aa, bana da sürpriz oldu. <laughs> Yine bir Pegasus kitabıyla devam edeceğim. Bu kitap. Bu kitabın tasarımının çok basit ama çok güzel olmasına da ayrıca bayılıyorum bu arada. Schwab biliyorsunuz yakın zamanda Artemis'e geçiş yaptı ama bu kitabı hala Pegasus'ta kaldı diye biliyorum. Ben de bu kitabı sesli kitap olarak dinlemeye başlamıştım. Yarısına kadar geldim. Sonra bir anda sesli kitaptan kaldırma kararı aldılar ve ben bu kitabı merak ediyordum falan oldum. Sadece işlenişi çok ağır olduğu için böyle hemen akıp gitmiyor. Zaman vere vere okuyordum. İşte o yüzden kitaplıklarımızda kitap olmasının önemini bir kez daha anladım. Çünkü bir anda böyle ne oldu falan diye kala kaldım yani. Kitabı aldılar <laughs> elimden. Oh my god. Çok iyi. Çok iyi, çok sağlam. <laughs> Kocaman. Ay, bir de küçük resimler var içinde. İnanamıyorum. Çok güzel. Lan Narnia ya. Ben bunu filmlerini izledim ama kitaplarını hiç okumadım. Çok utanıyordum bu gerçekten. Sonunda yani Ex Libris kitap zaten hala Doğan Egmont'un yenilenmiş hali gibi düşün. Yani hala aynı yayıncıda aslında kitaplar. Ama böyle bir özel baskı yapmış olmaları kolayıma geldi. Çünkü tüm kitapları tek bir kitapta alabilmek istiyordum açıkçası. Çok iyi olmuş. Bu tek ciltlik özel baskısı, içerisinde diğer tüm kitapları var. Büyücünün Yeğeni, Aslan Cadı ve Dolap, At ve Çocuk, Prens Caspian, Şafak Yıldızı'nın Yolculuğu, Gümüş Sandalye ve Son Savaş kitapları arkadaşlar. Önerilir. Bence çok iyi. Hayırdır, size ne oldu? Bir oturur musunuz yerine? Şu an kutudan kaynaklı bir problem yaşıyoruz herhalde. Ama Tırpan serisi arkadaşlar. Bu kitabının da hani distopyada gerçekten son zamanda çıkanlar arasında en orijinal kitaplardan bir tanesi olduğunu biliyordum. Juno kitaptan çıktı. Serinin tamamlanmasını bekliyordum demeyeceğim. Seriyi bir şekilde bedava getirebilmek <laughs> istiyordum. Ki getirdim. Şu şekilde sizlere göstermiş olayım. Gerçekten çok alakasız ilerleyen bir <laughs> video oluyor. Saka kuşu var elimde. Ben de bu kitabı yine dijitalde okuyordum sanırım. Şurasına kadar falan gelmiş olmam gerekiyor. Dili çok güzel. Zaten Pulitzer ödülü hak etmiş yani ablamız. Donna Tartt'ın Gizli Tarihini bulabilseydim onu da alacaktım. Stokları kalmamıştı. Onu da çok merak ediyorum. O yüzden dedim yani bu kitap kitaplığında bulunması gereken bir kitap. Gerçekten çok kaliteli, edebi ve böyle çok zarif bir üslupla yazılmış bir kitaptı. O yüzden bunu okumayan, duymayan herkese öneriyorum. Daha böyle dram istiyorsanız, daha edebiyat edebiyat bir kitap istiyorsanız bu kitabın modern arasında bakabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar bu kitap benim all time favorite'ım gerçekten. Benim için en zamansız, benim Harry Potter'dan bile daha çok sevdiğim, ilk çocukluk yıllarımda okuduğum, deneyimlediğim ama hala güncelde de okuduğum zaman üslup olarak vay be ne kadar ağır ve edebi dille yazılmış bir kitapmış ve biz bunu çocukluğumuzda okuyabilmişiz vesaire diyorum. Çok kaliteli bir kitap, çok kaliteli bir kurgu. Zamanında Altın Pusula diye Oscar adaylığı olan bir film halinde sinemaya uyarlandı. Güncelde de BBC tarafından Karanlık Cevherler olarak dizisini çektiler. Dizisi kitaba çok sadık kalmış ve çok güzel bir dizi bu arada. Dizisini de ayrıca öneririm. James McAvoy falan oynuyor. Güzel oyuncular var. Ve kitabımız burada. İşte Altın Pusula, Keskin Bıçak ve Kehribar Dürbün. Bunlar yeni baskıları. Eski baskılarından okumuştum ben. Biraz küçültmüşler. Bunlar daha kalındı. Çok net hatırlıyorum kalın olduklarını. Bu şekilde kitapları da bir göstermiş olayım size. Ama hayatımda okuduğum en orijinal kurgulardan bir tanesi. Gerçekten İthaki yeni baskılarıyla çok güzel bir sürpriz yapmış bizlere. Ben çok beğendim. Evet. Şaşırdınız mı? Hayır. Evet yani. Kan ve Kül'den. Jennifer Armentrout'a ben başlamak istiyordum. Bunları dijitalde bulmuştum sesli kitap olarak. Ama hatta dinledim. Bir ilk 30 sayfasını falan dinlemiş olabilirim. Kitap olarak bitirmek istiyorum ben bunu. Çünkü güzel bir seri olduğunu biliyorum. Tam da benim romantizm ihtiyaçlarımı karşılayabilecek bir seri. Böyle doya doya, okuya okuya bitirmek istiyorum ben bu kitapları. O yüzden tüm serisini aldım diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Evet. Bu kitaplardan bir tanesi. Çok hakim değilim. <laughs> Ay bakın ne çıktı. <laughs> Kendi kitabım çıktı ortalarda bir yerde. Merak ettiğim tek bir şey var. O da yok, imzalı gelmemiş. İmzalı mıydı acaba diye düşündüm. Ben imzaladıktan sonra satışa açılanlar sanırım imzalı olarak gitti. Öncesinde sipariş etmiş olanları gitmemiş olabilir. Buradan da bunu çıkartıyoruz. Ama bak tüm şu diğer kitaplarınızın nasıl bir kalite farkı ya. Elime gelişi bile yani. Tam ciltlisin ama iyi bir ciltlisin. İstediğim şekillerde çıkartamıyorum. Serileri teker teker göstermek istiyordum. Şimdi Can Yolu serisini tamamladım. Bu dördüncü kitabım. Evet, dördüncü kitabı. Bunun tamamı çıkacak bir aşamada içinden teker teker. Bakın burada Şafak Kulesi var mesela. Altıncı kitap. <laughs> Seri tamamlama yöntemi. Yani serileri seçtim ve aldım. Böyle birer ikişer falan diye tamamını bitirmek üzerine ilerlediğim bir alışverişti. Normalde 3. kitabı bende vardı ama yani 3'e kadar almıştım. Ama 3. kitap Antalya'da kaldı ve dedim ki zaten para benden çıkmıyor, boş ver falan filan. Aldım üçüncüsünü de.
Böyle Cam Çatı'yı tamamlamış oldum. Normal koşullarda gerçekten sittin sene bitiremeyeceğim bir seri olabilirdi. Sarah J. Maas'a çok tutkulu bir şekilde bağlıyım ama Dex'in fiyatlandırmasına hiç değilim. Burada yine mesela serinin tamamını bulmadan göstermek istemiyordum ama Zalim Prens var arkadaşlar. Bu kitabı inanılmaz merak ediyorum. Bu kitabı inanılmaz merak ediyorum. Çok fazla editini görüyorum. Çok hoş karakter artlarını görüyorum. Ve yine Dex'te olduğu için elimi bir türlü gidip almadığım kitaplardan bir tanesiydi. Artık benim de var. Tüm seriyi aldım. Muhtemelen bir dördüncü kitabı vardı, onu alamadım ama olsun. Bakın bende ne var. <laughs> Bu kitabın gerçekten etiket fiyatını görünce bir beynime kan sıçradı. 1000 liraya kitap nasıl çıkartabiliyoruz? Şaka mı bu gerçekten? Yazıyor musun? Yazıyorsa bir de buradan aşağı alayım yani. Ama sağlam basmışlar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. 900 küsur sayfa, inanılmaz kalın. Yani sayfa kalitesi de iyi belli ki. Ve bu kitap zaten biraz sağlam bir kitap arkadaşlar. Bu kitap her yiğidin harcı değildir. Böyle epik fantastiğin de epik fantastiği, böyle sağlam düşünülmüş bir fantastik olduğu için bir Pegasus'a giderdi gerçekten. O yüzden okey. Hakkını vermişler, ne diyeyim ki. Ama alabildiğim için çok mutluyum çünkü çok merak ediyordum. Yine bir Armen Out. <laughs> Ablamın sonsuz sayıda olan kitapları. Evet, Holly Black'in başka bir kitabı denk geldi. Bunları böyle artık rastgele gösteriyorum. Çünkü yani direkt seri tamamlamak üzerinde. Mesela bakın bir seri daha geldi karşıma. Şu ilk kitabımı. Hah. <laughs> Diyeceksiniz ki Ekin ne alaka? Yani o kadar modası geçmiş bir seri ki çünkü. Ama yani ben kitabı görüyordum. Yabancının böyle prime dönemleriydi. İnanılmaz güzel kitaplar alıyorlardı. Bu kitapların arasındaydı ve bu kitap yurt dışında çok popülerleşti. Ve romantisi türünde başarılı örneklerden bir tanesi. İlk kitabı iyiyken diğer kitaplarını biraz kötüleştiriyor diye biliyorum. Ama ben romantiziyi her daim okumayı seven bir insanım. Zaten fantastik sürekli okuyan bir insanım. Ve bir dönem popüler olduysa bu kitabın neyi popüler ettiğini de görmek istiyorum. Biraz okuyup anlamak istiyorum. Merak ediyorum yani. O yüzden bu kitaplara da bir zaman ayıracağım yani ilerleyen aşamalarda diye aldım. Evet, artık Holly Black'imiz tamamlandı. Teşekkür ederim. Ben bu arada Lanetli Kral'ın kapağına inanılmaz bayılıyorum. Ama bu orijinal kapak değil. Allah'ım Dex. <laughs> Bu güzelim kapağı ne hale getirmişsiniz. İnanamıyorum size ya. Ya 500 dolar ya. Arkadaşlar bundan ne kadar para kazanmış olduklarını hayal bile edemiyorum. 500 dolar bunun orijinal haklarını almak. Bakın mesela bunun orijinal kapağını alıyorsun. Diğerinkini de al. Değil mi? Bu orijinal değil mi? Ay bu da mı değil? Yok sanki bu orijinal. Bilemedim, neyse. Aşk Oyunları'nın yazarı Suzanne Collins'in prequel'ları çıktı biliyorsunuz. İkisini de aldım. Bunun filmine de gittim bu arada. Mesela bakın bunun filmini de bana ucuza <laughs> bedavaya getirdi.
Ben nasıl bir çingenelik yapıyorum bu konuda bilmiyorum ama gerçekten fırsat bulunca değerlendireceksiniz arkadaşlar. Ben de bu filmin çekilişine katıldım, kazandım ve bedavaya gittim. Gittim yani. Bakın film kültüründen de geride kalmıyorum bu sayede. Neyse, film çok güzeldi. Kitabı da daha güzelmiş diye duydum. O yüzden okumak ve kendim bunu söyleyebilmek istiyorum. Zaten bu ülke gündeminde biraz hararetli olaylar olduğu dönemde ben gittim ve Açlık Oyunları'nın ilk kitabını tekrardan okudum ve o kadar özlemişim ki. Allah'ım bu dünya. Biz bu distopya erasını neden geri getirtemiyoruz arkadaşlar? Yani o kadar güzel bir dönemdi ki yani tekrar liseye dönmek ve o dönemi tekrar yaşamak çok isterdim. Size nasip olmadı. Sizin döneminizde artık bitmişti yani o furya komple. Aculeus'un şarkısı var. Bu zaten benim neden bu zamana kadar kitaplığımda bulunmadı diyeceksiniz. Kirke vardı. Bu kitabı neden almadım hiç hatırlamıyorum. Kirke okuduktan sonra alırım diye düşündüm sanırım. Ama Madeline Miller bana inanılmaz benzetilen bir yazar. Yani tarz olarak çok benzediğimiz söyleniyor. O yüzden hani okumak zaten boynumun borcu. En yakın zamanda bakacağım kendisine. Evet, burada hala <laughs> Suikastçının Hançeri, Cem Şutu'nun 05. kitabı. Yine bir Armenaut'umuz var. Ha, bu bende olan 3. kitap. <laughs> Bir dakika. Serinin son kitabı, beni yıkacak olan kitap. Okumak için sabırsızlanıyorum bu arada. Bu da tozlu mozlu neyse. Takılmayacağım, takılmıyorum. Evet, ben demiştim. Pierce Brown'un son kitabını da aldım demiştim. Bu kadar kalın olmasını beklemiyordum. Bu bir kızı isteyen romanı diyor. Serinin devamı mı yoksa bir serinin yan kitabı gibi bir şey mi? Bayağı da kalınmış yine. Böyle bir kitabımız var. Sonra Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası'nı da aldım. Yine yabancıdan gözümde kalanlar olarak. Bu kitabın da çok böyle duygusal, dramatik, çok hoş alıntılarını falan sürekli duyuyorum sosyal medyada. O yüzden merak edip aldım. <laughs> Allah'ım bitmiyor kadın kitap. Evet, bir Cam Şutu kitabı daha. Nereye koyacağım, kitaplar sığmıyor. Aldığım en fuzuli ama en istediğim kitaptı. Çünkü ben Caraval'a aşık oldum arkadaşlar. Tam benim o istediğim, işte Alice Harikalar Diyarı'ndan o sürprizli, sürekli maceraya yönelik kurgu şeklinde yazılmış bir kitaptı ve ben bayıldım. Çok tatlı, çok soğuk bir dili vardı ve karakterlerini de çok sevdim. Diğer serisinin daha ilk kitabını okudum. Bu kadını böyle yavaş yavaş tüketiyorum. Ve bu kitabın da çevrilmesini çok istiyordum. İçinde böyle aşırı hoş, tatlı illüstrasyonlar var. Ve yani mesela bu kitap yabancı bir kitap olduğu için bunların bir yapay zeka olmadığını biliyor olmak da beni inanılmaz iyi hissettiriyor. Ve böyle kitaplar çıkartın ama çizdirtin lütfen. Ay çok güzel. <gasps> Donatella ile Scarlett'a bakın. Ne kadar güzeller. Keşke zamanım olsa ben de böyle şeyler yapabilsem. Çok hoşmuş. Bayıldım. En içim gitmeyecek, yani parasını versem en içim gitmeyecek kitap Spectacular olurdu muhtemelen. Hasat'ta Gün Doğumu. Bu da Haymitch'in hikayesini anlatan aşk oyunu hikayesi. Mesela bu bu kadar kısayken öbürü neden o kadar uzun? İlginç. Sonunda 40 yılın başı bir epik fantastik çıkartabildik. Bir anda böyle Brandon Sanderson aklıma geldi. <gasps> Ben bu yazara hala başlamadım. Ben bunu da okumak istiyorum falan oldum. Siz Soyluların baskılarını bitirmişsiniz. İlk 3 kitabı yoktu. Neyse, en son güncelde çıkan kitaplardan bir tanesiydi ve yine tek kitaplık olduğu için ona başlamak adına iyi bir kitap olacağını düşündüm. İlerleyen aşamalarda diğer kitaplarını tabii ki merak salacağım. Bu böyle tatlı masalsı bir kitapmış hissi veriyor bana. O yüzden merak ediyorum. Bununla okuyabilirim. Bunda mı illüstrasyonları var? Aa, bir dakika. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bakın bunlar bana kendi kitaplarım için fikir olur ama. Hani bunlar bana fikir olur. Mesela burası nasıl yeşil basılabildi beyefendi? Aa, çok iyiymiş. <laughs> Yine benim saçma sapan hareketler. Sadece bir tane aldım bu sefer. Çünkü Tırpanlar sesli kitap olarak yoktu ama bunun ikincisi ve üçüncüsü vardı. Dedim bir tanesini alsam yeter zaten. Ben ilk kitap okuyamamanın acısını çekiyordum. Bir de çok eğlenceli bir kitap. Bu seri inanılmaz komik. Gerçekten bir tanesini de elimde okuyup kıs kıs gülmek istiyorum. Eğlenceli. Öneririm bu arada. Bu serinin sonuncu ve muhtemelen en beğenilmeyen kitabı. Okey, ne yapalım yani, aldık artık. Ve son olarak, yani hiç kapanış kitabı değil ama Değersiz Bir Hayatı. Bu da yine benim inanılmaz derecede sosyal medyada görüp görüp influence olduğum kitaplardan bir tanesiydi. Ağlatan bir kitap diyebiliyorum. Bir acı kitabı yani. Yakacak beni muhtemelen. Yaksın. Bir arada yakılmak istersen bunu okurum diye düşünüyorum. Herhangi bir aciliyet yok. Sadece elimde bulunsun diye aldım. Bu şekilde bir kitap alışverişiydi arkadaşlar. Yani zaten kitapların arasında şu an kayboldum. Bazılarını sandalye falan koymuştum ama şu an kamerada zaten her şey tüm açıklığıyla bellidir. Bunlar arasında ilk hangilerini okumak istersin diye soracak olursanız 1. Zalim Prens. Merak ediyorum çünkü bunu. Şu kitabı inanılmaz merak ediyorum. Buna bir aşamada başlayacağım sanırım. Jennifer Armentrout'a başlayabilirim. Eğer ki bana güvende hissettirmesini istediğim bir kitap olursa Sarah J. Maas'ın 3. kitabına bir tekrar dönebilirim. O seriye bir Cam Şato'ya biraz odaklanabilirim. Başka?
Şu an hiç Pierce Brown havamda değilim. Aşk Oyunları havamda da değilim. Bu aldıklarım arasından sanırım bunlar Spectacular okuyabilirim. Narnia okuyabilirim. Şu an yakın zamanda okuyacaklarım muhtemelen bunlar olacak. Çok mutluyum ya. Bir insanın kendi kitap alması kadar mutluluk verici bir şey olamaz. Bunu neden bağımlılık yaptığını çok iyi anlıyorum. Siz de benim kadar kitaplara bağımlıysanız, kitapları sadece okumayı değil, aynı zamanda üretim aşamasını merak ediyorsanız, bir yazardan dinlemek istiyorsanız kanalıma davetlisiniz efendim. Beni takip etmeyi, abone olmayı, videoma beğenme atmayı, altta yorumlar yazmayı lütfen unutmayın. Siz hangisinden başlamamı önerirsiniz? Siz bu kitaplar arasında hangisini daha çok sevdiniz? Muhtemelen okumuş olduğunuz kitaplardır çünkü inanılmaz popüler kültür kitapları. Ona göre yorumlarda belirtirseniz belki öncelik verebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.